Türkiye'siz denklem kurulamaz. Dünyada bir oyun kurmaya, kurmaya çalışıyorsanız Türkiye'ye bakacaksınız. Türkiye olmadan o denklemi, o oyunu kuramazsınız. Türkiye vazgeçilmez bir güç. Kim söylüyor? İtalyan basını söylüyor. Kim hakkında söylüyor? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hakkında söylüyor. Şimdi onlar bunu söylerken bizim bunun bir üst seviyesine çıkabilmemiz lazım. Yani hani bırakın onlar e, yapsın analizi diyecek halimiz yok. Ama şöyle baktığımızda dünyada adı geçen dünya lideri diye sayabileceğimiz kaç kişi kaldı ki? Batı'da bir liderlik sorunu var. Batı dünyası liderlik krizi yaşıyor. Peşinden kitleleri sürükleyebilecek bir tane lider sayabiliyor musunuz Batı dünyasında? Avrupa kıtasını kastederek söylüyorum. Trump'ın karşısına en son dizildiler. Şey gibi, böyle cam bardaklar gibi dizildiler. Talimatları aldılar, gittiler. Böyle bir durumdalar yani. Kendi ülkelerindeki yorumlar bu bu arada. Bizim yorumumuz falan değil. Ama hani baktığınız zaman Amerika gibi bir e, süper güç olduğunu iddia eden ülkenin lideri Trump, durumu ortada. Yani bir dünya lideri e, diyeceğimiz bir kişi midir? Tabii gücünü kullanarak bazı işler yapıyor. Mesela hani Çin lideri, e, Çin'in lideri o kadar konuşmuyor, fazlaca öne çıkmıyor, medyanın önüne değil. Ama dünyada şu anda konuşulan o dünya liderlerinden biri. O fotoğrafta kim var başka? Mesela seversiniz, sevmezsiniz. Putin var. Putin gerçekten efendim dünyada seveniyle sevmeyeniyle bir dünya lideri konumunda. E yine işte İngiliz dergilerinin, Fransız dergilerinin kapağına taşıdığı bir başka isim kim? E Recep Tayyip Erdoğan. Biz söylemiyoruz. Onlar da aynı şeyi söylemeye başladı artık.
Batı Türkiye'siz bir denklem kuramaz. Bu itiraf İtalyan basınından geldi. İtalya'nın köklü gazetelerinden Il Gazzettino, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok yönlü dış politikasını mercek altına aldı. Genel yayın yönetmeni Roberto Papetti, Türkiye'nin BRICS zirvesine katılımını değerlendirdi. Papetti, Türkiye'nin Batı için öngörülemez bir müttefik olsa da NATO ve Avrupa'nın Ankara'yla bağlarını koparamayacağını yazdı. Türkiye'nin stratejik konumunu ve NATO'daki askeri gücünü vurguladı. Yazıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın denge siyasetine dikkat çekildi. Ne NATO ne de Avrupa Erdoğan'la yollarını ayırabilir. Bu stratejik bir partneri kaybetmek ve onu kesin olarak Çin'le Rusya'ya itmek anlamına gelir ifadeleri kullanıldı. Analizde Türkiye'nin zor bir ortak olsa da asla gözden çıkarılamayacağı vurgulandı. Batı'nın çıkarının bu hassas dengeyi korumak olduğu belirtildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.